Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni sezonda yepyeni bir dizi olan Ya Çok Seversem dizisinin yeni bölümünden olan kareleri sizlerle paylaşıyorum. Başrollerini Hafsanur Sancaktar ve Kerem Bürsin'in üstlendiği güzel bir dizi olacak. Herkesin sevgisini kazanacak bu dizi. Sizler için de yeni bölümden çıkan kareleri sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Kerem Bürsin Ateş karakterine hayat verecek ve çok farklı bir tarzda göreceğiz arkadaşlar. Muhteşem görünümüyle bizleri yine büyüleyecek. Sizler için yeni bir sezon dizisi olacak arkadaşlar. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizler için yepyeni kareler sunmaya devam edeceğim. Takipte kalın. Sizlere harika karelerle yine sizlerle beraber olacağım arkadaşlar. Umarım videomu da beğendiniz. Yeni videomda yepyeni haberlerle yine görüşmek üzere. İyi seyirler, hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni karelerle sizlerle beraber olacağım.